Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir Nata videosundan hepinize selam. Hop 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 hop. Kaç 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 kaç. Abi X P ya, hmm. Ormanı alacağım, tamam mı? Orman alıyorlar. Ben anlamıyorum. Neden neden salmıyorsunuz bana?
Give me names and I will give you.
Bap bap bap. Arlot'a karşı oynayacağız. Bakalım. Girip çıkacağım. Girip çıkacağım. Tekrar gireceğim.
One life is just enough.
Ana! Görünmez olamamışım. Abo! Baba. Nasıl bir hatadır bu? Bir daha. Ben bunu böyle böyle kes. <laughs> Ben bunu böyle böyle keserim bu arada.
It wasn't me who chose King of Light.
Bunun taşlaştırı var ama sıkıntı bir tık.
The King chose me.
Ama ilham var. Sıkıntı yok. İlhamla keseriz diye tahmin etmekteyim.
Fate forced me to become an assassin.
Birkaç tane. <laughs> Ne? Başka ne yapayım?
What's the truth?
Başka yapabileceğim bir şey yok maalesef. Burada mısın? Yok. Başka yapabileceğim maalesef bir şey yok. Ama şu an iki level bizim canımızı okuyabilir.
A truly wise man will not tell you the truth.
Canımızı okuyabilir. Canımızı okuyacak.
We served the light working.
<laughs> Hayır la, beni görüyormuş. İmdat, imdat, imdat. Beni görüyormuş. Görünüyor mu la?
Give me names and I will give you blood.
Nasıl gördü lan beni? Canımızı okuyacak bu adama.
Chose King of Light, but the king chose.
Ya imdat ya. İmdat.
What's the truth?
<laughs> Ne yapacağım ben bu adama karşı? Aha. Geliyorum, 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 geliyorum. Direkt geliyorum oraya.
We served the light while working in the dark.
Gord'u düşürebilirim. Gord'u düşürebilirim. Tutar mı? Hadi lan atla lan. Abi. Bu nasıl bir hızdır? Aha.
One life is just enough.
Güzel. Gord'un ultisine dikkat etmek lazım. Aha, Alucard, Alucard. Lan oğlum ne tarafa çektin lan adamı?
Fate forced me to become an assassin.
Kaç. Polisten kaç. Bu kadar. Yapabileceğim bu kadar. Arlott orada takılsın, ben bir şuradan şuraya bir ittireyim hemen. Çok oyalanırsa buradan bir altın altın alırız İlham'la beraber.
Truly wise
Vurup vurup kaçma la. Uy. Hemen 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 al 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 al. Alabildiğimiz kadar alalım.
to become an assassin.
Tamam, kaç. <laughs> Bu kadardı. Başka türlü kesemeyiz bu adamı. Bir de tank çıkıyor. Tank çıkıyor, tank çıkıyor, tank çıkıyor.
What's the truth?
Kaç. Bu kadar yapabiliyoruz arkadaşlar. Maksimum bu kadar.
We served the light while working.
Maksimum bu kadar. Bizim canımızı okur yani. O çime gidemem. O çime gidemem. Düşman kayıp. Mide gidiyordur inşallah. Buraya bir yalnız bıraksın da ben buradan bir... Aa, gitmiyor.
Truly wise man will not tell you.
Kaç. Polisten kaç. Polisten kaç.
Give me names and I will give you blood.
<clears throat> İmdat. Canımızı okuyacak. Canımızı okuyacak.
Nothing is true.
Çok vuruyor ya. <laughs> Çok vuruyor arkadaşlar. Çok vuruyor.
It wasn't me who chose King of Light.
Girerse gireriz.
The king chose me.
Girerse gireriz. Girerse gireriz. Gel gel gel. Kanka ben gidemem. Saldır saldır burada.
What's the truth?
Saldır ya. Kanka yardım. Hiçbir şey yapamıyorum bu adama karşı.
Truly wise man will not tell you the truth.
Aha. Gord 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 gord. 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 Hadi oğlum.
Nothing is true.
Onu da bunu da bunu da. Öldürmesin bizi. Hayır. Kaç. Ölüyordum <laughs> aslında. Şu kritiği sat baba. Bu el kritik olmaz.
Fate forced me to become an assassin.
Bu, bu el kritik olmaz. İmkanı yok. Direkt şu zırh delmeyi mi versen bana sen? Direkt zırh delmeyi ver. Bizim bir de Atlantis kargısı falan filan almamız lazım.
We served the light while working in the dark.
Hemen kule vuruyor. Bu nedir ya? Hadi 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 hadi. Hadi hadi girmiyorsun girmiyorsun girmiyorsun. Direkt şey yapacağım. Base atacağım. Çok beklememem lazım burada. Beklersek sıkıntı. Güzel. Oha, Bruno'nun altına bak. Ne yaptın oğlum? Ne yedin? Ekmek mi yedin? Döner mi yedin? Kebap mı yedin? Ne yedin? beş K altını ne ara kastın?
Give me names and I...
Biz de kasalım şöyle. Şöyle şuraya vur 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 vur. Almadığımız hata şu ana kadar. Şu ana kadar almadığımız hata. Arlott nerededir? Hocam korkuyorum. Arlott.
It wasn't me who chose King of Light.
Oy. Arlott'tan kaçın.
The king chose me.
Arlott. Oo, çok para farkı var ha. Ama gene de keser bizi. Baksana kanka. Adam oha, adam hasar yemiyor. Hasar yemiyor adam. Lan bırak beni. Ya bırak beni ya. Oğlum bir K para farkı var.
Ring.
Adama dokun vuramıyorum bile.
<laughs> Adama vura. Adama vuramıyorum.
One life.
Canı gitmiyor adamın. İki kişi kesemez miyiz bu adamı? Polisten kaçın. Vur direkt, vur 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 vur.
Nothing is true.
Çok iyisin. İntikam. İntikam. İntikam.
Fate forced me to become an assassin.
Polisten kaçın. Vur buna, vur buna, vur buna, vur. Çok iyi ama Atlas'ta kaldı kill ya. Atlas'ta niye kaldı kill? Ben diyorum ki bir Atlantis kargısı yapalım arkadaşlar artık. Atlantis kargısı kesinlikle lazım.
Truly wise man will not tell.
Atlantis kargısı lazım. Şu aşağı kule gitsin artık kendiliğinden. Kanka kaç.
What's the truth?
Kurban olayım kaç. İçimizden geçecekler kaç. Oha. Gort gort gort. Güzel. Sisim var hala, oynarım oynarım oynarım. Alucard'da oynarım. Alucard'da oynarım. Güzel. Ona da oynar mıyız? Yok, oynayamayız. Mavi al, mavi al. Al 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 mavi mavi al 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 mavi mavi.
One life is just enough.
Arlott'la benim kapışmamam lazım. Kesinlikle ve kesinlikle ve kesinlikle. Net. Abi o milyon kaç kaçtı mı? Alabildim mi? Yorumlarda yazın abi. Al, aldım veyahut da alamadım. Alamadıysak üzülürüm. Burayı alamayız. Ne yapabiliriz? Şuradan bir görüş alsak bir şeyler sanki. Şöyle geçsek. Aha Gord. Aha öldü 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 öldü.
Me who chose king of
Direkt tek. Acımam. Aha. Saflaştır. Arlott'a vur baba, vur baba, vur baba.
Nothing is true.
Vur baba, vur baba, acıma bunlara, acıma bunlara. Bunların hiçbirine acımayacağım. Arkadan bak var ya ki Clint'i alırım ha. Güzel. Clint'i de aldık. Woohoo. Çok iyi, çok iyi. Ne çıkabilirim diye düşünüyorum item olaraktan. Gord gelirse direkt... Aa kule kule. Kaç. Tamam kaç kaç kaç. Şu Lord'a bir gitsek ya. Lord'a Lord'a Lord'a. Lord'a Lord'a. Şu minyonu kaybetmeyelim abi artık.
One life is
Yeter yani, gına geldi bak hani. Gari bana gına geldi.
Nothing is true.
Kaybetmek istemiyorum. Şunu yapacağım. Çok uzun sürecek bunun çıkması ama çıktıktan sonra da hasarı bir, bir tık arttırabilir.
yüz altmış fiziksel yok, bir dakika ya. Ben hata yapıyorum şu an değil mi? Benim onu çıkmamam lazım.
Fate forced me to become an assassin.
Benim kesinlikle şunu çıkmam lazım. Karşıda çünkü çok zırh kasan karakterler var. Hepsinde neredeyse zırh var. Şöyle bir şöyle bir uy uy.
We served the light while working in the dark.
Öldürür müyüm? Öldürür müyüm? Hadi lütfen. Uhu! Atlantis kargısı sayesinde kestik bu arada. <laughs>
A truly wise man will not tell you.
Her tavuğun eti yenmez. <laughs> Ne alakaysa. Yavuğun diye yanlış yazdım ya. T, T yazacaktım. Her tavuk yavuğun. <laughs> Yanlış yazdım. Her tavuğun eti yenmez. Şu oyun bitmesin. Şurayı bir almak lazım.
Give me and I will give you life.
Sadece midden gidiyor şeyler, minyonlar. Bitiyor mu lan oyun? Bitmesin. Bir sürü item çıktım. Bitecek mi? Ne diyorsunuz? Bitti bitti. Ama ben bir Gord'u teklemek istiyorum. Hadi lan atla artık. Yok arkadaşlar. İlhamı bas, tara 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 tara.
Tell you the truth.
Mükemmel bir oyun oldu bence. Arlot'u <laughs> abi zırh delme olmadan kesinlikle hiçbir şey yapamıyorduk. Ama Atlantis kargısı kesinlikle işe yaradı yani. Ben öyle düşünüyorum. Atlantis kargısı kesinlikle çok işe yaradı. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.